Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, e, Ghostbusters ekibinden. E, bugün e, bu Learning Go kitabında e, modül, e, package ve import kısımlarını ele alacağız. Bunu inceliyor olacağız Learning Go kitabından. E, ufaktan isterseniz başlayalım.
Çoğu
Arkadaşlar, çoğu modern programlama dilinde işte e, kodu namespace'lere veya library'lerle düzenlemek için e, belli bir e, sistem ve hiyerarşi mevcut. İşte Go'da da aslında benzer bir e, durum söz konusu. E, fakat burada e, bunları hani buradaki özellikleri keşfederken Go'nun e, buna karşı, e, bu paketlere karşı, işte paketler, modüllere karşı e, yaklaşımını inceliyor olacağız. E, bu bölümde işte kodu paketler, modüllerle nasıl organize edeceğimizi, bunları nasıl içeri, içe aktaracağımızı, import edeceğimizi, third party kütüphanelerle nasıl çalışıldığını, e, kendi kütüphanelerimizi, library'lerimizi nasıl oluşturabileceğimizi e, öğreniyor olacağız. E, heh. E, Go'da arkadaşlar library management e, üç farklı kavram üzerinde duruyor, e, şekilleniyor. E, bunlar işte repository'ler, e, modüller ve package'ler. E, repository e, tüm e, hepimizin hakim olduğu e, aslında kavram. E, bir projenin kaynak kodunun e, bir versiyon kontrol sistem, sisteminde saklandığı e, alanlar aslında. E, modüller ise e, tek bir birim olarak e, bu dağıtılan veya versiyonlanan Go'daki kaynak kodları paketlerinin tümü. E, modüller e, repository'lerde saklanıyor. E, ve modüller kaynak kodun e, belli bir dizinde olan <clears throat> pardon, bir veya daha fazla paketlerden oluşabilir. E, bu paketler e, bir modüle hem organizasyon anlamında hem de structure anlamında e, güçlük, kaz güçlülük kazandırıyor. E, burada <clears throat> Go build versiyon, yani Go'da build versiyonlamasını yönetmek için bazı işte ifadeler e, kullanılıyor. Mesela bir Go sürümünü yüklü olan bir Go sürümünü olan <clears throat> pardon e, çok pardon arkadaşlar. E, nerede kalmıştım? E, mesela işte Go sürümü e, yüklü olandan daha yeni bir Go sürümü varsa elimizde nasıl bir şey iler, ilerliyor? Go burada nasıl ilerliyor diye e, bahsetmiş kitap. E, Go'da örnek ver, vermiş. E, bir nokta yirmi veya daha eski bir sürüm yüklüyse daha yeni Go sürümü e, yok sayılıyor ve yüklü sürümün özelliklerini kullanabilirsiniz diyor. E, Go bir yirmi bir veya daha yeni bir sürüm yüklüyse de e, default olarak daha yeni Go versiyonunu indirip kodunuzu derlemek için e, kullanabilirsiniz. Burada e, Go'nun bir yirmi bir ve sonrasında e, Toolchain komutu ve bu Go toolchain e, environment variable ile de e, bunu kontrol edebilirsiniz. E, ve bu Go, Go toolchain environment'ına da, yani bu değerde bazı e, ifadeler set edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan işte bazıları auto komutu, daha yeni Go sürümlerini indirmenizi sağlıyor bu. E, ve default bir default'ta da bu e, setleniyor zaten. Default davranışı yani şey Go'nun. E, lokal diyebilirsiniz. E, bu da Go'nun bir yirmi birden önceki sürümlerinin davranışını sizi e, yük-, tekrar yüklüyor. E, onun haricinde bir de örneğin mesela işte Go, Go Toolchain environment'ına Go nokta bir nokta on sekiz Go build komut satırını girdiğinizde bu, e, Go bir on sekiz ile programınızı derlemenizi sağlayacaktır. Ee, onun haricinde, e, kodlarımızı işte organize etmek için, e, paketleri kullanmaya başlayabiliyoruz. E, başlayabiliriz burada. E, package kavramını yani. E, import etmenin nasıl çalıştığını görerek başlayacağız. Ardından da işte paketler oluşturmaya, düzenli düzenlemeye ge-, geçeceğiz. E, son olarak da Go'nun işte bu paketlerinin bazı özellikleri var. İşte bunların hem avantajı hem dezavantajı neymiş onlara bir bakıyor olacağız. E, Go'nun import ifadesi e, başka bir pakette işte dışa aktarılmış bu sabitler, fonksiyonlar, metotlar, type'lar diyeyim. E, bunlara erişmenizi sağlıyor. Bir paketin, e, export identifier'ları işte, e, e, şeyler, constant'lar, işte type'lar, fonksiyonlar, e, metotlar veya bir struct'lar e, import ifadesi olmadan işte başka bir paket, paket üzerinden erişilemiyor. E, peki Go'da hani bir identifier nasıl dışa aktaracağız? E, bunun için özel bir e, anahtar kelime kullanmak yerine Go e, bir paket seviyesinde identifier'ın oluşturduğu paket dışından görünür olup olmadığını e, belirlemek için e, büyük harf kullanımı e, büyük harfi kullanıyor. E, işte örnek vermek gerekirse büyük harfle başlayan bir identifier export edilebilir. E, import, şey, import edilebilir. Buna karşılık adı işte küçük harf veya veya da işte alt çizgiyle başlayan bir identifier varsa e, tanımlayıcı diyeyim. E, yalnızca oluşturduğu paket içinden eriştirilebilir. E, bu identifier'lar da aynı zamanda hani bir rakamla başlayamıyor. E, bunu söyleyebilirim. Onun haricinde Go'da paket oluşturmak e, kısmı var. E, paket oluşturmak kolay bir şekilde yapılıyor Go'da. E, bunu işte göstermek için bir e, kodu inceleyelim demiş. Burada birkaç kod vermiş. İşte math ve format e, diye. E, burada e, met dizininde a, işte aşağıdaki e, içeriğe sahip met nokta go adlı bir dosya bulunuyor. E, burada dosyanın ilk satırı package ifadesi olarak işte adlandırılıyor. E, bu package anahtar kelimesi diyeyim. E, pack, paketin adından oluşuyor aynı zamanda. E, ve bu package ifadesi her zaman bir, bir e, Go'nun source kodundaki işte ilk boş olmayan, yani kaynak koddaki ilk boş olmayan, yorum olmayan satır e, şeklinde ifade etmiş. E, paketleri isimlendirme konusu, e, burada paket adlarının açıklayıcı olması önemli diye belirtmiş. E İşte util adında bir paket oluşturmak yerine hani paketin sağladığı e, işlevselliği tanımlayan bir paket adı oluşturmak e, iyi bir praktik demiş, pratik demiş. E, örneğin e, bir dizeden tüm isimleri çıkarmak için yardımcı bir fonksiyonunuz işte ve isimleri düzgün bir şekilde biçimlendirmek için de başka bir ekstra fonksiyonunuz olduğunu varsayalım. E, extract adlı bir pakette e, names, N harfi büyük şeklinde bir fonksiyon ve format adlı bir pakette de e, yine aynı şekilde names e, adlı ikinci bir fonksiyon oluşturduğumuzu varsayalım. E, bu iki fonksiyonun aynı isme sahip olması e, Go'da sorun değil. Çünkü her zaman e, paket adlarıyla zaten hani ayırt edilecek bunlar. E, ilki e, işte import ettiğinizde nasıl olur? Extract nokta names büyük şeklinde e, olarak adlanacak. Diğerinde ise işte format nokta names büyük şekilde e, yine names'i names'i büyük olacak şekilde adlandırılabilir. Adlandırılacaktır daha doğrusu. E, bundan başka bir seçeneğimiz de var demiş kitap. E, paketteki fonksiyonlar tarafından işte oluşturulan veya değiştirilen herhangi bir işlemin türünün adı olan e, bir isim kullanılabilir demiş. E, bu kuralları takip ederek işte iki tane e, fonksiyonelitesi olan names adlı bir paket oluşturulabilir diye burada örnek vermiş. Hepimizin tahmin edeceği üzere. E, extract ve işte format diye bunları söylüyor. E, ilki yine names extract, ikincisi de names format şeklinde adlandırılıyor olacak. E, ayrıca da not düşmüş. Paketin adıyla paket içindeki fonksiyonların e, type'larının type'ların o type'ların isimlerinin tekrar etmemeye dikkat edelim demiş. İşte fonksiyonunuzun e, names paketindeyken extract names olarak adlandırılmaması buna örnektir demiş. E, bir sonraki konumuzda, başlığımızda diyeyim, e, document kısmı.
E, şey document kısmı diyorum. Overriding package e, name diyor. Burada da şu aslında konu arkadaşlar. İşte bazen e, isimleri çakışan iki tane paketi import etmek gerekebilir. E, örneğin örnek vermek gerekirse standart kütüphane rastgele işte random sayılar oluşturan bir paket içersin. İşte bunlardan biri kriptografik e, olarak güvenli olan e, CryptoRand e, olsun. Diğeri ise işte e, bu şekilde çalışmayan e, düz math nokta rand olsun. İşte jeneratör, jeneratörlerle şifreleme için e, random sayılar üretmediğinizde e, bu bir uygun kullanım. Ancak unique, benzersiz bir değerle bunu initialize etmek gerekir demiş. E, yaygın olarak kullanım ise e, düzenli bir e, daha doğrusu bir random sayı jeneratörünü kriptografik bir jeneratörden alınan değerle başlatmak daha yaygın bir kullanım e, diye ifade ediyor. İşte Go'da her iki paketinde aslında aynı adı var. Rand yani burada küçük harfle. E, bu durumda mevcut dosya içinde bir paket için alternatif bir ad sağlamış olacağız demiş. E, bu aşağıdaki örnekte de aslında CryptoRand paketini crand adıyla e, import edip kullanabilirsiniz diye de e, belirtmiş. Bir sonraki konu documenting kısmı. Ee, başkalarının kullanması için modül oluşturmanın e, ya başkalarının da kullanabilmesi için modül oluşturmanın önemli bir kısmı da e, modülü düzgün bir şekilde dokümente etmek. E, Go'da otomatik olarak doküment haline dönüştürülen e, commentler yazmak için kendi bir formatı var. E, bu formata da işte GoDoc e, deniyor. E, kullanımı oldukça basit. E, çok da aşina olabileceğiniz bir kullanımı var. E, birkaç örnek, yani burada kurala örnek vermiş. E, comment'i e, doküment, yani dokümente edilen öğe, öğe neyse işte ifade edeyim, doğrudan önüne yerleştirin diye belirtiyor. Comment ile ifadenin bildirimi arasında da boş satır bırakmayın diyor. E, örnekte de e, göründüğü gibi. E, comment'in her satırına işte çift slash ve bir boşluk ile e, başlamanız best practice'tir demiş. E, aslında slash yıldız sonra slash yıldızla şey yıldız slash'la da kapatıp kullanarak yine bir e, yorum e, ekleyebilirsiniz ama bunu pek e, kullanılması önermemiş. E, onun haricinde e, işte başka ne demiş bakayım. Bir sembol e, için yapılan e, comment'teki ilk kelime sembolün adı olmalı demiş arkadaşlar. Yani mesela örnekteki de double fonksiyonu var. Onun üzerinde double'la başlıyor. Ee, işte comment metninin dil bilgisel olarak aslında ifade etmek istediği şu: comment metninin dil bilgisel olarak doğru olmasına yardımcı olmak için e, işte.
e, ifadeler kullanmak veya şey de kullanabilirsiniz diyor. İşte burada E N gibi e, şeyler de ekleyebilirsiniz dil bilgisi anlamında e, ifadeyi tamamlamak için. E, comment'i birden fazla paragrafa ayırmak için boş bir yorum satırı da kullanabilirsiniz. Bunu da çift eğik çizgiyle e, ve satır sonuyla e, yapabilirsiniz demiş. İşte bu gibi basit kurallar e, kullanarak e, uygulamanızı dokümente edebilirsiniz, kullanabilirsiniz demiş. Bazen de işte bir fonksiyonu type veya constant'ı diyeyim, e, modüldeki paketler arasında paylaşmak iste, isteyebiliriz. İşte ama e, bunu işte A P I'nin bir parçası halinde ya bir parçası yapmak istemeyebilirsiniz demiş. Yani Go bu durumu yönetmek için internal paket adıyla e, kullanmayı öneriyor. E, internal adlı bir paket oluşturduğunuzda bu paketteki al ve altındaki paketlerde e, dışa aktarılacak e, identifier'lar yalnızca internal'ın e, doğrudan üst paketine ve işte o internal'ın alt paketine erişebilir sadece. E, bunun hani nasıl çalıştığını görmek için bir örneğe bakabilirsiniz diye de burada belirtmiş. E, bu fonksiyona e, foo paketindeki foo nokta go dosyasından e, ve işte sibling paketindeki e, sibling nokta go dosyasından erişilebilir. E, bu örnekte bize internal paketindeki fonksiyonların yalnızca belirli bir paketler arasında erişilebilir olduğunu, e, A P I'nin de bir parçası olmadığını e, ifade etmek için kullanılıyor diyor. E, onun haricinde e, Go'nun e, burada e, şey yani circular dependency'yi göz ardı edebilmemiz için e, bir noktaya değinmiş. E, Go'nun da iki tane amacı olduğunu burada if belirtmiş. E, biri işte hızlı bir derleyici, diğeri de e, source code'u çok daha iyi anlayabilmek, e, okunabilirlik demiş. E, bunu da desteklemek için Go paketleri arasında e, şeye izin vermiyor, circular dependency'ye. E, örnek vermiş. Eğer A paketi doğrudan dolaylı, yani doğrudan bir şekilde veya dolaylı olarak da B paketini import etmeye çalışıyorsa B paketi doğrudan e, veya dolaylı olarak e, A paketini import edemeyecek. E, bunu açıklamak için örneğe bakabiliriz arkadaşlar. Burada işte pet ve per person diye var. Pet paketindeki pet nokta go dosyasında e, işte or, aşağıda gördüğünüz kodlar mevcut. E, ve birbirini çağırdığı. İşte iki paket birbirine böyle bağımlıysa tek bir pakete birleştirebilirsiniz demiş bunu. Birleştirmeniz lazım diyor aslında. E, person ve pet paketlerini işte tek bir pakete birleştirip bu sorunu çözebilirsiniz diyor. Tahmin ettiğiniz üzere. Diğer, diğeri de işte paketlerinizi ayrı tutmak isterseniz eğer de e, circular dependency'ye neden olan e, ifadeleri işte o iki paketten birine veya yeni bir pakette taşıyıp e, bunu üstesinden gelebilirsiniz diyor. E, onun haricinde bir diğer konu ise e, modülleri yönetmek, organize etmek. E, modülünüzdeki Go paketlerini yapılandırmanın resmiyette bir yolu yok diyor. Ancak e, birkaç yıl içerisinde, yani şey belli süre zarfında paternler ortaya çıktığını söylüyor. E, bu paternler işte kodunuzu daha iyi anlamayı, bakımı kolaylaştırmak gibi e, noktalara odaklandı diyor. E, modülünüzün küçük olduğunda hani to, tüm kodu tek bir pakette tutabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok diyor ama modülünüz büyüdükçe ve daha fazla e, fonksiyonelite ekledikçe buna kodu haliyle organize etmek için e, paketleri kullanmak e, faydalı olacak diyor diğer e, paketler halinde. İşlevsellik açısından e, ilişkili kodu ayrı paketlere ayırmak e, kodu daha yönetilebilir e, hale getirecektir demiş. E, yani burada şundan bahsediyor e, aslında modülünüz, hani modül oluşturdunuz ve bu modül public veya private olsun fark etmez. Go'nun modül sistemiyle doğru çalışması için e, bu modüllerinizi e, düzgün bir şekilde versiyonlamanız gerekir diyor. Fonksiyonelite eklediğiniz veya hataları düzelttiğiniz bir e, süreç olacaktır diyor ve e, burada Go'nun semantik versiyonlamasından bahsediyor. E, burada pre-release konseptini desteklediğini ifade ediyor. E, modülünüzün mevcut sürümünün işte versiyon bir nokta üç nokta dört olarak taglendiğini varsayarsak diyor. E, henüz tamamlanmamış olan elimizde bir bir nokta dört nokta sıfır sürümü üzerinde çalıştırıyoruz diyelim. E, ancak başka bir modülü import etmeyi denemek istiyorsunuz diye varsayalım. E, yapmanız gereken şey şu diyor. E, sürüm etiketinin sonuna bir tire eklemek ve ardından pre-release yapısı için böyle bir identifier eklemektir diyor. Bu durumda bir nokta dört nokta sıfır sürümünün hani beta bir olduğunu mesela belirtmek için e, V bir nokta dört nokta sıfır tire beta bir şeklinde veya işte bir nokta dört nokta sıfır tire R C iki diye etiket ekleyip kullanabilirsiniz diyor. Tag mantığından da burada bahsetmiş versiyonlamak için.
E, bir sonraki konu da şu arkadaşlar. E, işte Go modüllerin e, tek bir merkezi repository'si e, olmamakla birlikte yine bu modülleri e, dokümentlerini collect eden bir e, nasıl söyleyeyim, sayfaları mevcut. E, açık kaynak Go kodlarını işte otomatik olarak e, bu dizine ekleyen p k g nokta go nokta dev adlı bir site oluşturulmuş arkadaşlar. E, her modül için paket dizini, Go doc'ları, işte kullanılan lisanslar, readme dosyaları, işte modülün bağımlılıkları ve hangi işte açık kaynak e, modüllerinin bu modüle e, depende olduğunu e, yayınlıyorlar burada. E, basit bir örnek vermek gerekirse işte buradaki simple tax e, modülle modülünü inceleyebiliriz demişiz. E, burada işte Go Docs kısmı var arkadaşlar. Modülün belgelendirilmesi otomatik olarak oluşturulur ve burada görüntülenir denmiş. E, bu fonksiyonların type'larının nasıl kullanılacağını açıklayan belli commentler içerecek burası. E, GoDocs'tan bahsetmiştik. Lisans, işte modülün lisansı burada listelenecek. E, listeleniyor diyeyim. README dosyası olacak. İşte bağımlılıklar ve bu bağımlılıklara bağlı olan diğer modüller neyse onların burada e, görebiliyoruz. E, publishing your module kısmı, bu da işte yani diğer e, kişilere e, modülünüzü erişilebilir hale getirmek istiyorsanız e, bir versiyon kontrol sistemi e, bunun için uygun olacaktır demiş. Bu modülünüzü burada GitHub örnek vermiş. GitHub gibi işte public bir versiyon e, kontrol sistemine e, açık kaynaklı mı yoksa private de olabilir. E, herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz demiş. E, fark etmez deyip. E, Go programları kaynak kodundan derlendi ve kendilerini e, tanımlamak için bir repo yolunu kullandığı için e, Maven Central gibi, işte bu N P M gibi arkadaşlar, e, merkezi bir repoya yüklemenize çok gerek yoktur diyor. E, örnek vermiş. E, mesela GitHub'a publish etmeyi. E, GitHub'a publish etmek e, çok popüler olduğunu ifade etmiş. E, yani aslında şu sağ üstte gördüğünüz kodlarla da e, hani repo oluşturduktan sonra buraya o komutlarla, zaten hepimizin aşina olduğu komutlarla şey e, publish edebilirsiniz demiş. E, onun harici burada anlatmak istediğim bir şey kaldı mı? Yok diye düşünüyorum. Şöyle bir sonrakine geçeyim. E, Ha, burada da şey e, diyelim eninde sonunda e, kimsenin kullanmasını istemediğiniz bir modül e, versiyonunu çıktınız, çıktık diyelim. E, veya test tamamlanmadı, kazara çıkıldı e, veya da güvenlik açığı oluştu. E, fark etmez. E, sebep ne olursa olsun Go'nun işte belirli bir model sürümünü, şey model diyorum, modül sürümünün e, kullanılmaması gerektiğini belirtmenize olanak sağlayan bir e, ifadesi mevcut. Bu da işte go nokta mod e, dosyasında bir retract ifadesi eklenerek yapılabiliyor. E, bu ifadede işte retract kelimesi artık kullanılmaması gereken e, bir semantik versiyonu belirtiyor. E, bir sürüm e, aralığının kullanılmaması gerektiğinde işte üst ve alt e, sınır, şey köşeli parantez içinde virgülle ayrılmış olarak e, belirterek hani bunları e, exclude edebilirsiniz diyor. E, ha zorunlu değil ama diyor e, hani bunu neden revert ettiğinizde açıklayan bir comment girerseniz de e, iyi olur diyor. Bir sonraki konu hı, modül proxy sunucuları. Ee, yani Go'da library'ler için hani tek bir merkezi repository'e e, işi bırakmamış. Onun yerine hibrit bir model kullanıyor. Ee, işte her Go modülü GitHub veya GitLab gibi işte e, herhangi bir şeyde e, repoda saklanabilir. Ancak e, varsayılan olarak işte bu go get komutu kaynak kodu e, repo direkt repodan, ilgili repodan diyeyim, doğrudan e, çekmez. E, bunun yerine işte Google tarafından e, kullanılan şey Google tarafından işletilen hani bir proxy e, sunucusuna istek gönderir. Proxy sunucusuna işte go get isteği ne aldığında kendi işte cache'i ön belleğini kullan, kullanıp kontrol edip bu modül sürümü için daha önce bir istek e, olup olmadığını kontrol ediyor. Eğer varsa ön belleğe alınmış bilgileri e, dönüyor. Eğer bir model şey model diyor, modül veya bir modülün bir sürümü proxy sunucusunda ön belleğe alınmamışsa modülü e, ilgili repodan indiriyor. Bir kopyasını saklıyor ve ondan sonra modül modülü de dönüyor. E, bu proxy sunucusunun işte neredeyse tüm public Go modüllerin her sürümünün kopyalarını saklamasını sağlar demiş. E, tabii bu proxy sunucuların avantajlarından bahsediyor. Ee, birincisi güvenilirlik. Ee, yani proxy sunucuları modüllerin güvenilir bir şekilde kullanılmasına olanak sağlıyor. Ee, ve mes kaynak e, yani repodaki yani repository'deki yani uzak bir repository'deki erişimde bir sorun varsa proxy sunucusu e, bu cache'deki kopyayı kullanıyor. E, onun haricinde nasıl bir avantajı var? Performans demiş. İşte proxy sunucuları sıkça kullanılan Modülleri ön belleğe alarak hani daha hızlı bir e, indirme e, deneyimi sunuyor diyor. E, sürekli indirilen, aynı modülleri indirilen durumlarda faydalı tabii bu. E, güvenlik anlamında e, doğruluğunu ve bütünlüğünü sağlamak için hani burada e, kriptografik e, bir doğrulama kullanıyor. E, bu da bunu sağlıyor. E, özel bir proxy sunucusu kullanma kısmı var. E, kendi proxy sunucusu da kullanmak veya varsayılan proxy sunucunuzu de, devre dışı bırakmak isterseniz de e, Go Proxy, büyük harfle Go Proxy Environment Variable'ını örnekteki gibi e, ayarlayabilirsiniz demiş. E, işte sadece eğer kendi özel proxy sunucusu kullanmak isterseniz export go proxy deyip işte proxy adresinizi buraya girebilirsiniz e, demiş. Veya doğru, yani bu mevcut sunucuyu da devre dışı bırakmak, işte doğrudan kaynak repodan erişmek isterseniz de e, direct komutunu e, kullanabilirsiniz diye belirtmiş. E, veya da işte hani birden fazla proxy sunucusu da kullanabilirsiniz diyor. Bunun için de e, en alttaki şekilde virgülle ayırıp e, bunları set ederseniz kullanabileceğinizden bahsediyor arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.